Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri verilen sözcüklerden uygun olanıyla tamamlayınız. Verilen sözcüklere bakalım arkadaşlar. Büyüklüğü, sessiz, dizüstü, geleceği, eskimesi. Bakalım. A. Cahil kimsenin yanında kitap gibi nokta nokta ol. Ne ol? Sessiz ol olur arkadaşlar. Buraya sessiz yazdım. Devam ettim. B. Duvarda bir gedik açmaya bir taşın nokta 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 yeter dedi. Bir taşın eskimesi yeter olacak. Buraya eskimesi diyelim. C'ye baktım. Ayakta ölmek nokta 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 yaşamaktan iyidir. Nasıl yaşamaktan? Dizüstü yaşamaktan. Buraya dizüstü diyeceğiz arkadaşlar. Diz üstü diyelim. Ç. Bir ülkenin nokta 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 o ülke insanlarının göreceği eğitime bağlıdır. Bir ülkenin neyi? Geleceği. Buraya geleceği diyelim. Geleceği dedim. Sonuncuya geldim. Bir ulusun nokta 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 virgül nüfusun çokluğu ile değil, akıllı ve erdemli kişilerin sayısıyla ölçülür. Bir ulusun neyi ölçülür arkadaşlar bunlarla? Büyüklüğü diyeceğiz buraya. Büyüklüğü yazalım. Bir ulusun büyüklüğü nüfusun çokluğu ile değil, akıllı ve erdemli kişilerin sayısıyla ölçülür. Etkinliğimiz bu şekilde. Aşağıda karışık olarak verilen sözcük ve söz gruplarıyla anlamlı ve kurallı cümleler oluşturunuz dedi. Bakalım. Hükümlerin barış güzelidir en. Buraya nasıl yapabiliriz? Barış hükümlerin en güzelidir diyelim. Anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturduk. Ve ayağın gölgesi de eğri eğridir. Şöyle diyebiliriz. Eğri ayağın gölgesi de eğridir. Anlamlı ve kurallı bir cümle oldu. C. Aynasıdır dil ulusun bir. Şöyle yapabiliriz anlamlı ve kurallı bir cümle olarak. Dil virgül bir ulusun aynasıdır şeklinde. Ç. Öğrencilere başlar eğitim saygıyla. Şöyle diyelim. Eğitim Virgül, öğrencilere kısaltarak yazdım, saygıyla başlar şeklinde anlamlı ve kurallı birer cümle haline getirdik. Hayatını hamdım, piştim, yandım diye özetleyen Mevlana 1207 yılında bugün Afganistan sınırları içerisinde yer alan Belh şehrinde doğmuştur. Bakalım. Bu cümle aşağıdakilerin hangisinde verilenlerin birleştirilmesiyle oluşmuştur? A. Mevlana 1207 yılında Afganistan'da doğmuştur. Bakın burada Belh şehrini söylemedi. Eledim. Eksik bilgi var. B. Mevlana bugün Afganistan sınırları içerisinde yer alan Belh şehrinde doğmuştur. Doğru. Mevlana hayatını 1207 yılında hamdım, piştim, yandım diye özetlemiştir. Hayır, 1207 yılında bu şekilde özetlememiş, 1207 yılında doğmuş olacak. Dolayısıyla eledim. C. Mevlana hayatını hamdım, piştim, yandım diye özetlemiştir. Doğru. Mevlana 1207 yılında bugün Afganistan sınırları içerisinde yer alan Belh şehrinde doğmuştur. Bu da doğru. Bu iki cümleyi birleştirdiğimde yukarıda verilen cümle oluşuyor. Herhangi bir eksiklik yok. Cevap C. D. Mevlana 1207 yılında hamdım, piştim, yandım sözlerini söylemiştir. Hayır, Mevlana 1207 yılında söylememiş. 1207 yılında doğmuş. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevap Ceyhan. Öğrencilerin söylediği cümleleri doğru veya yanlış oluşlarına göre tik ile işaretleyerek cevaplayınız. Cevap yanlış ise doğrusunu yazınız. Bakalım. Doğu Yaman şöyle demiş. Bizim sınıf bugünkü maçı da kazandı cümlesinde söz konusu sınıfın ilk defa maç kazandığı örtülü anlamı vardır. Yanlış arkadaşlar. Doğrusu bugünkü maçı da kazandı diyor. Demek ki doğrusu söz konusu sınıfın diyeceğiz. Söz konusu sınıfın daha önce de diyelim. Daha önce de maç kazandığı örtülü anlamı vardır. Kısaltarak yazdım. Bakalım. Vera Ankara'da bu kışta çok soğuk geçti cümlesinde Ankara'da önceki kışlarında çok soğuk geçtiği örtülü anlamı vardır. Doğrudur arkadaşlar. Buraya bir açıklama yazmamıza gerek yok. Aşağıda yer alan etkinlikteki cümleleri doğru veya yanlış oluşlarına göre tik ile işaretleyerek cevaplayınız. Cevabınızın nedenlerini verilenler arasından bularak işaretleyiniz. Bakalım.
Latinceden dilimize geçen popüler sözcüğünün görüldüğü en eski Türkçe kaynak Ahmet Rasim'in 1899 yılında yazımını tamamladığı Şehir Mektupları adlı kitabıdır cümlesinde örtülü anlam vardır. Doğru. Neden doğru? Bakın burada diyor ki Latinceden dilimize geçen popüler sözcüğü diyor. Popüler sözcüğünün Türkçe olmadığı anlamı çıkarılmaktadır örtülü olarak. Dolayısıyla o zaman B şıkkını işaretleyeceğiz. Cümleden popüler sözcüğünün Türkçe olmadığı çıkarılmakta. Cevabımız Bursa şıkkı. Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargıları aşağıya yazınız dedi. Bakalım, Jules Verne'in yayımlanan ilk romanı olan Balonla 5 Hafta 1863 yılında basıldı. Orta Afrika üzerinde balonla yapılan bir yolculuğu konu edinen bu roman kısa sürede büyük bir başarı kazanınca Verne sürdürdüğü diğer işleri bırakarak kendini yazarlığa verdi. Bakalım. Şöyle bir yargı çıkartabilirim. Bakın, yayımlanan ilk romanı olan diyor. Demek ki birden çok romanı vardır diyelim. Şöyle Verne'in, yani Jules Verne'in birden çok romanı vardır. Birinci yargım bu olsun. İkinci yargım da şu olsun. Bakın, sürdürdüğü diğer işleri bırakarak kendini yazarlığa verdi diyor. Demek ki Jules Verne farklı işler de yapmıştır. Şöyle diyebilirim. Jules Verne virgül farklı işler yapmıştır. Yani farklı işlerde çalışmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde. Bu şekilde kesin olarak çıkarılabilecek yargıları aşağıya yazmış olduk. Aşağıda verilen cümlelerin numaralarını anlam özelliğine eş ve çelişen anlamlılar olarak gruplayacağız. Göre ilgili kutucuğa yerleştiriniz dedi. A. Teknoloji günümüzde insanlara pek çok kolaylık sunmaktadır. B. Her işini ince eleyip sık dokuyan bir insan hata yapmaz. C. İnsanlarda görülen kilo sorununun temelinde teknoloji yatmaktadır. Ç. Bu hediyeyi ancak o almıştır. D. Yalnız o böyle bir hediye alır. Bakın, eş anlamlılar kendini belli etti. Ç ve D. İkisi de aynı anlama gelecek şekilde kullanılmış. Bunları eledim.
E. Detaylarda boğulan insanların işlerinde hep problem olur. Bu da biriyle çelişiyor. Hangisiyle çelişiyor arkadaşlar? B cümlesinde her işini inceleyip sık dokuyan bir insan hata yapmaz derken, yani B ile E çelişen olarak eşleşecek. Ardından A ve C bakalım. Geriye bunlar kaldı. Teknoloji günümüzde insanlara pek çok kolaylık sunmaktadır. C'ye baktım, insanlarda görülen kilo sorununun temelinde teknoloji yatmaktadır. Bakın A'da teknolojinin olumlu bir yanını söylerken C'de olumsuz bir yanını söyledi. Dolayısıyla çelişen cümlelerdir diyeceğim. Buraya A dedim, buraya C dedim. Etkinliğimiz bu şekilde olacak.